Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 28.600 seviyesinin altına doğru itiliyor. Bildiğiniz üzere Bitcoin bir süredir 30.000 seviyesiyle uğraşıyordu. Ancak bu aradan yediği redle birlikte şu anda 28.600'deki önemli seviyenin altına düşmeye başladı. Bugün sizlerle bunun hakkında gerçekten güzel bilgiler paylaşacağım. O zaman sonuna kadar izleyin. Arkanıza aslında videonun keyfini çıkarın. Herkese selam, tekrardan hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Bugün videoyu sizlere İtalya'dan çekiyorum. İtalya tabii ki de pizzası ve makarnası çok meşhur bir ülke. Sizler daha önce İtalya'da bulunduysanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim. Bitcoin'de şu anda %6 ila 8'lik bir düşüş gözlemliyorum. Aslında buradaki düşüş yaşanmadan önce Market Spotter indikatörü bizlere bir short pozisyon sinyali vermişti zaten buradaki düşüşü tahmin edip. Saatlik grafiğe geçtiğimizde Market Spotter'ın burada daha önceden bir short pozisyon sinyali verdiğini görüyoruz ve buradaki short pozisyon sinyaliyle birlikte bizi zarardan kurtardığını söyleyebilirim. Burada Market Spotter'ın da saatlik grafikte verdiği diğer sinyalleri de görebiliriz. Gerçekten güzel sinyaller verdiğini söyleyebilirim burada. Evet, şimdi 4 saatlik grafiğe geçerek biraz da Bitcoin'e daha büyük bir pencereden bakmak istiyorum. 4 saatlik grafiğe geçip arkaya zoomladığımızda aslında Bitcoin'in önemli bir seviyenin altına düştüğünü görüyoruz. Buradaki 28.650 seviyesi Bitcoin için gerçekten kritik bir seviyeydi. Daha önceden Bitcoin'in bu seviyeyi direnç olarak çok fazla kez test ettiğini görüyoruz. Buradaki dirençleri sonuna kadar kırmayı denedi ve en sonunda kırmıştı aslında. Gerçekten buranın üzerinde güzel zamanlar geçirdik 28.650 seviyesinin üzerinde. Ancak şu an tekrardan bu seviyenin altında bulunuyoruz ve bu bizler için gerçekten kötü bir haber aslında. Benim Bitcoin'deki bir sonraki fiyat hedefim ise buradaki kırmızı destek seviyesi. Ben Bitcoin'in açıkçası buraya geleceğini düşünüyorum. Buradaki 27.000 seviyesini Bitcoin aslında tutabileceğini düşünüyorum. Çünkü evet, burada dışarıya zoomladığımızda 27.000 seviyesi de gerçekten Bitcoin için önemli bir yer olduğunu görebiliriz burada. Burası bence güçlü bir destek seviyesi ve Bitcoin burayı aslında kırmayacaktır aşağı yönlü diye düşünüyorum. Evet, haftalık grafiğe de bakmak istiyorum biraz. Daha önceden de konuştuğum gibi haftalık grafikte Bitcoin'in kesinlikle alta düşmemesi gereken bir seviye var. 200 haftalık hareketli ortalama çizgisi. Bitcoin şu anda buraya gerçekten güzel kullandığını söyleyebilirim. Ancak Bitcoin buranın altına düşerse tekrardan ayı marketindeki kötü günlere dönebiliriz. Buradaki 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düşmemiz demek aylardır bu seviyenin üzerine çıkmak için Bitcoin'in verdiği uğraşların hepsinin tamamen çöpe gitmesi demek. O yüzden kesinlikle kanalımdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Bitcoin eğer burayı olur da kırarsa kesinlikle çok hızlı bir güncelleme yayınlayacağım. O yüzden bu tarz güncellemelerden haberdar olmak istiyorsanız aşağıda kanala abone olup çanlarını açmayı da unutmayın lütfen. Biraz da haftalık grafikte MACD'ye bakmak istiyorum. MACD'deki mumbarın biraz yavaşladığını görebilirim. Tamamen çok çok boğasal mumbar olmasa da gerçekten güzel boğasallıkta mumbarın olduğunu hala söyleyebilirim. Burada kesim ise ayısal bir kesime şu anda bir eğilimi yok. Ayısal bir kesim yapacak gibi durmuyor MACD haftalık grafikte Bitcoin'de. Ancak tabii ki de bu Bitcoin her şey olabilir. Burada ayısal bir kesim de gelebilir. Bu tarz bir güncellemeleri kanalımda sürekli paylaşıyorum zaten.
Evet, peki elimizdeki işlem fırsatı geçmeyecek mi dediğinizde duyar gibiyim. Bunun için 4 saatlik grafiğe geri geçelim. 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde aslında burada güzel bir işlem fırsatı var elimizde. Aşağı yönlü bir short pozisyondan bahsediyorum sizlere. Buradaki destek seviyesini bir fiyat hedefi olarak kullandığımızda buraya bir stop loss koyarsak ben açıkçası burada realistik bakmak gerekirse küçük bir stop loss kullanmamızı öneriyorum sizlere. %1'lik bir stop loss burada işlerimizi görecektir aslında. Peki bir long pozisyon açmak istersek burada ne yapabiliriz? Bunun için öncelikle Bitcoin'in aşağıdaki destek seviyesine kadar gelmesini beklemeliyiz bence. Ve burada Market Spotter gibi güzel bir indikatörün long pozisyon sinyali vermesini bekleyebiliriz. Daha sonra burada güzel bir long pozisyon açılabilir aslında Bitcoin'de. Buradaki benim fiyat hedefim 28.650 seviyesi değil, onun da üzerine koymak isterim. Çünkü buradaki 28.650 seviyesi Bitcoin kolaylıkla yukarı veya aşağı yönlü kırabiliyor. Ben bu yüzden buraya bir fiyat hedefi olarak kullanmak yerine 29.400-29.500 seviyelerini fiyat hedefi olarak kullanmayı isterdim açıkçası. Burada stop loss olarak ise ben %1 ila 1.5 arasında bir stop loss tercih ederdim açıkçası. Ayrıca bütün teknik analizlerinizi yaptıktan sonra sizlere trade yapmakta gerçekten yardımcı olarak Market Spotter V5'te kullanabilirsiniz. Market Spotter V5 gerçekten çok güzel sinyaller verir. Bunu yaptığınız teknik analizlerle birleştirdiğinizde gerçekten inanılmaz sonuçlar alıyorsunuz. Siz de Market Spotter'ın tam olarak ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki bağlantıya giderek 24 saatlik ücretsiz olarak deneyebilirsiniz onu. Ayrıca Market Spotter'ın verdiği başarılı sinyalleri görmek istiyorsanız Market Spotter'ın Twitter adresine giderek medya sekmesine bastığınızda gerçekten güzel işlemleri burada görebilirsiniz. Evet, şimdi sizlere Twitter'daki bu grafiği paylaşıp bugünün videosunu bitireceğim. Bu grafik aslında Bitcoin'de aylık grafik ve aylık grafiğe para akışının eklenmiş olduğu hali. Aslında bu grafik bizlere çok basit bir şey anlatıyor. Para akışı burada negatife döndüğünde, yani kırmızıya döndüğünde Bitcoin gerçekten çok iyi alım fırsatları vermiş. Tabii ki de bu alım fırsatları değerlendirmek bir şans işi değil, bir analiz işidir. 2015, 2019 ve 2023 senelerine baktığımızda Bitcoin burada para akışı olarak negatife dönmüş ve bu tamamen gerçekten güzel bir alım sinyaline Bitcoin'e işaret etmiş ve bundan sonra alım sinyali gerçekten güzel sonuçlanmış aslında Bitcoin'de daha önceki senelerde. Bitcoin'den veya kripto paralardan gerçekten güzel paralar kazanan insanların hiçbiri Bitcoin'i yüksekten alıp düşükten satmıyor tabii ki de. Bitcoin bu tarz alım sinyalleri verdiğinde bunları değerlendiriyorlar. Yani Bitcoin'i kesinlikle gerçekten düşük bir fiyattan alıp boğa marketin ortalarında veya sonlarında ellerinden çıkartıyorlar. Böylece Bitcoin'den ve güzel paralar kazanmış oluyorlar. Bu profesyonel traderların, büyük şirketlerin, yatırım fonlarının yaptığı şey aslında. Evet, bugünün videosu bu kadar. Beni gerçekten çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.